Otur bakalım benim oğlum.
Tamam baba.
Uykudan kalkmak yok, tamam mı?
Tamam yok baba, yok.
Otur.
Korktu be.
Anne hadi. Etler hazır.
Baba.
Al sana acımadım.
Ya benim babam eli de çok ağırdır biliyor musun? Bana küçükken bir çakardı. Yosulak ulan şuna.
Bunlar yanmaz değil mi burada?
Ay baksana şuna bir. Ya dünürüm, bu piknik meselesi var ya bizim adetlerimizdendir.
Bak. Dayı nedir böyle?
Allah! Ya oğlum git al gel şu dedeni ya. İyice delirdi.
Tamam babacığım.
Yayla gülü. Kurban olayım gel kurban. Gel. Gel gel. Gel kurban.
Anne.
Hakikaten senden şahsım adına özür diliyorum. Yani anlıyorsun ama değil mi? Gitti herif yani. Yok. Ama işte biliyorsun yok yani. Yok gitti. Gitti. Gel lan buraya. Otur şuraya. Al. <clears throat> Neler yapıyorsun benim oğlum ya?
Yayla gülü ama baba.
Allah Allah.
Baba, içeyim mi bana?
He. Yok, beyazlar büyükler için. Sen bu kırmızı olandan içebilirsin.
Kırmızıdan.
Ha, iç bakalım.
İçeyim bak.
Nasıl, iyi mi? Sonuna kadar içebilirsin.
Oh.
Getirdim dede.
Dedeciğim onu bana değil, dünürüme vereceksin.
Dünüre mi? Nedir bu?
Ha, çizgili pijama. Milli piknik kıyafetimiz.
İyi de niçin?
Senin için. Bunu senin için özel olarak diktirttim. Giyesin diye.
Yok sağ olun dünürüm, ben giymeyeyim.
Ya ne demek giymeyeyim? Ya pikniğe gelmişiz. Bak mangallar nar gibi kızarmış. Beraber selfie yapacak. De haydi git değiştir üstünü de biraz rahatla.
Ama ben böyle çok rahatım, çok teşekkür ederim.
Sen rahatsın. Ya sen şu üstünü bir değiştir. Çizgili pijamayı bir giy. Esas rahatlık neymiş o zaman göreceksin.
Mahvedünürüm, çizgili pijama, çizgili pijama. Ben çizgimden memnunum. Vallahi sırf senin hatırına ya. Neler yaptırıyorsun bana.
Ya haydi. Elma da ye benim oğlum. Al.
Evet, etler de hazır.
Evet. Et mi yiyeceksin yoksa elma mı?
Önce elma yiyeceğim.
İyi, hadi bakalım.
Daha hızlı Hazar.
Emin misin?
Evet. Daha hızlı.
Peki sevgilim, bunu sen istedin.
Daha. Daha hızlı.
Sakin ol.
Daha.
Gel.
Dayı yok ben binmeyeceğim.
Gel yayla.
Beni niye bindireceksin?
Dur, Durdur. Durdur onu. Durdur.
Ya dayı bıraksana beni ya.
Amca dur.
Ben niye bineyim?
Gel, in aşağı. İn.
Hayır dayı bir dakika. Aa bu dayı beni ne yapıyor böyle?
Hadi, hadi hoppa. Hoppa.
Hoppa. Dayı istemiyorum diyorum ben.
Ben sallayacağım.
Hadi anneciğim.
Bir dayı. Ay aman dayı Allah'ım yarabbim. Ben bu dayı. Üf, ne gülüyorsunuz? Kurtarsanıza beni bu adamdan. Ne yapıyor bu böyle arkamdan arkamdan hep? Aman.
Daha yüksek.
Hadi dede daha hızlı hadi.
Daha hızlı dede.
Daha. Daha. Daha dayı Daha hızlı, daha hızlı, haydi. Dayı bir şeyin yok değil mi?
Yok ben iyiyim yayla gülüm. Sen iyi misin?
Ha, tamam o zaman. Ben de iyiyim dayı.
İyi misin sen ana?
Hadi Allah'a ısmarladık, bana iyi günler.
Nereye gidiyorsun yayla gülüm?
Gideyim ben evime. Yemeğim var ocakta.
Gel. Yüksek, yüksek.
Hadi.
Woohoo! Yüksek Hazar.
Tamam aşkım.
Daha hızlı Hazar.
Aşkım kollarımda derman kalmadı.
Daha hızlı. Daha hızlı.
Son gücüm.
Ön yargı gerçekten kötü bir şeymiş dünürüm. Gene haklı çıktın. Böyle çok rahat ya. <laughs>
Ben sana demiştim diyeceğim ama <laughs> neyse. Yayıl benim dünürüm, yayıl da yay.
Dede.
Ha canım.
Top oynayalım mı?
Olmaz benim torunum. Şu anda çok meşgulüm. Çok işim var.
Anne.
Ne Cimri?
Babam niye gelmedi?
Bir işi varmış oğlum.
Ama ben ondan top oynayacaktım.
Yeni karısı gelmedi ya, o yüzden gelmemiştir.
Ne diyorsun kız sen? Ha? Çıbartırma etlerini.
Yavrum. Baban yoksa babaannem burada kuzum. Gel birlikte oynayalım gel. Gel. Kurban olurum sana. Oo.
Ne oynayacağız babaanne?
Ortada sıçan oynayalım. Hadi vur şu sıçanı. Haydi. Kız Ayşe tıkıracağına da kalk çocuklarla oyun oynayalım. Haydi. Hadi kalk Asiye. Kalk sen. Kalk. Hadi. Haydi.
Evet, istop oynayalım mı istop?
Olur ama hep birlikte oynayalım.
Tamam.
He?
Haydi kalkın. Kalkın haydi.
Haydi Mustafa buyurun.
Asiye,
Top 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 top.
Buyurun.
Gel benim damat, gel. Gel. Yok Kalender Bey, ben bu pijamaları da giyince iyice size benzedim. <laughs>
Bak, karılar zaten çok konuşuyor. Bari biz susak. Tıp.
Hadi Asiye.
At fıstık.
Yok yok. Hadi gidelim.
Hoppa.
Evet. Kamilla Hanım.
Nazgül.
At hadi mıstık.
Görüyorsun değil. El kadar kız bile biliyor babasının ne bok olduğunu.
O daha çocuk Nazgül. Üzme kendini olur mu? Lütfen. Nazgül, senin böreğinin tadı da başka biri oluyor biliyor musun?
Kaan da çok sever o böreği. Zaten onun için yapmıştım. Boyu devrilesice.
Kız nereye gitti ya? Çocuk gibi değiller mi? Asiye neye bak ya? Etekleri toplamış nasıl da koşturuyor. <laughs> Bak bak. Korkut dede bak. Yine annemin peşinde ya.
Dayı ne istiyorsun sen benden?
Hangi renkte alayım?
Yok bende senin istediğin şey.
Yok söylemeyeceğim şimdi.
Bu gidişle konağa yeni gelin annem olacak.
Kız Allah senin canını almıyor. Ah Belo. Sen benim yüzümü güldürdün. Allah da senin yüzünü güldürsün inşallah.
Hep beraber gülelim inşallah.
Süslü Asiye!
Ay.
Ondan faresi.
Allah!
Ambar.
Afet!